Liderliğinde çeşitli ülkelerdeki kadın kuruluşlarının ortak çabasıyla geliştirilen Türkiye'de KEDEV işbirliğiyle uygulanan eğitimlere iki bin bir yılından bu yana kadın kooperatiflerinin, grupların desteğiyle üç binden fazla kadın katılmıştır. Bu eğitimlerin kadın örgütlenmesi konusunda önemli bir boşluğu doldurduğunu, örgütlenmek, birlikte çalışmak isteyen kadın gruplar için önemli bir kaynak oluşturduğu düşünülmektedir. KEDEV, yerel düzeyde kadınların toplumu güçlendirmek üzere Türkiye genelinde liderlik ve politik katılım eğitimi programı yaygınlaştırmak amacıyla her yıl ulusal eğitici eğitimi düzenlen-, düzenlenmektedir. Bu eğitimle KEDEV ile yakın işbirliğiyle çalışacak, kendi bölgesinde ihtiyacı olan gruplara bu eğitimini yaygınlaştıracak yeni eğiticilere ulaşmak amaçlandı. Dört gün süren eğitimde yeni araçlar ve yön-, yeni yöntemler tanıtıldı. Liderlik ve politik katılım programları uygulandı. Tüm eğiticilerin KEDEV ile imzalayacakları sözleşme doğrultusunda bölgelerinde en az dört grup eğitim uygulamaları ve deneyimlerini paylaşmaları isteniyor. Eğitime katılacak eğitici adaylarının kadın bakışına sahip, daha önce eğitim vermiş, analiz ve organizasyon becerisi olan, raporlama yapabilecek özellikte olması önem taşımaktadır. Bu özelliklere uygun eğitici adayı olarak Kütahya'dan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Tavşanlı Şubesi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, Ege Kadın Buluşması Kütahya İl Sekreteri olarak Nefise Alpertürk Atalay adı olarak davet edilmiş, davet edilmiş bulunmaktayım. Erkeklerin egemen olduğu bir toplumda kadın, kadınların kaynaklara sınırlı oran, sınırlı oranda erişebildiği, yaşamın sosyal, ekonomik, politik ve kültürel alanlarında katılımın yetersiz olduğu bir gerçektir. Kadınlar ve erkekler arasında güç dengesizliklerinin giderilmesi sadece kadının değil, tüm politik, ekonomik, kültürel açıdan geliştirilmesini sağlayacaktır. Kadınların iyi ve etkili lider olabilmesi, kadın erkek, zengin fakir, güçlü güçsüz, toplumun tümüne hizmet edecek, toplumda katılımcı ve demokratik dönüşüm yaratacaktır. Bu fikirden yola çıkan KEDEV'in on dört yıldır uyguladığı, zaman içinde geliştirdiği liderlik ve örgütlenme eğitim çalışması, kadınların ortak liderliklerini güçlendirmeyi yaratmayı, kadınların güçlendirilmesini amaçlamaktadır. Toplumsal cin-, toplumsal cinsiyet, katılımcı, kapsayıcı ve yatay liderlik iletişim stratejileri, savunuculuk ve lobi, ortak eylem planı oluşturma, kadın ve toplum gibi konuların tartışıldığı seçenekleri yaratmak, kadınlar için liderlik eğitimi, örgütlenme konusunda kadınlara yol gösteriyor. Kütahya'da bu eğitimi almış biri olarak bölgemde Bu tür bilgilendirme yönünde aldığım sertifika doğrultusunda kadın bazlı S T K'larla ücretsiz bilgilerimi paylaşmak istiyorum.